İnşikak suresinin altıncı ayeti kerimesi. Ey insan! Şüphe yok ki sen Rabbine karşı çaba üstüne çaba göstermekten, göstermektesin. Sonunda ona varacaksın. Evet. Bütün insanlara hitap ediyor burada. Ya eyyühellezine ya eyyüh. Buraya orada okumuyor da. Bakalım burada ne diyor. Kaçıncı ayet? Altıncı ayeti kerime. İnşikak suresi. Altıncı ayeti kerime. Ya eyyühel insan inneke kâdihu ilâ rabbike kedhan femülâg. Evet. Ne diyor? Ey insan, şüphe yok ki sen Rabbine karşı çaba üstüne çaba göstermektesin. Sonunda ona varacaksın. Bu çaba, çabalama nedir? Allah-u Teala murad etti, bizleri lahut aleminde yarattı. Sonra bizlerden ahitleşti. Sonra bizleri berzah alemine kaldırdı. Berzah aleminden sırası gelen ruh dünyaya geldi. Dünyada bir çabalama içerisinde kendisini nasıl bir insan olduğunu ispatladıktan sonra ölümü tattı. Bedeni mezara, ruhu tekrar berzaha gitti. Ondan sonra kıyamet kopacak. Kıyamet koptuktan sonra dünya ahiret aleminde dümdüz ortaya getirilecek. Sonra orada insanlar dirilecek, bedenler dirilecek, ruhlarla beraber Allah-u Teala'nın huzuruna gidecek. E bu çabalama değil de nedir? Bir seyyahlık değil de nedir? Bir hayat serüveni değil de nedir? Kolayca hemen sana cenneti sunacaklar mı? Elbette kendini nasıl bir insan olduğunu öğreneceksin, göreceksin, yaptıklarını, efendim iyiyi ve kötüyü kendine ayıracaksın. Ona göre kazancının kar mı yaptı, zarar mı yaptı? Bunun muhasebesini yapacaksın. Ahiret aleminde kar ettiysen cennete, zarar ettiysen cehenneme. Evet. Ey insan, şüphe yok ki sen Rabbine karşı çaba üstüne çaba göstermektesin. Sonunda ona varacaksın. Ey insan, hiç şüphe yok ki Allah'ın emri üzere yemek içmekle kaim kılındın. Dünyada yapmış olduğun alışverişin, ticaretin, konuşman, insanlara karşı davranman ve bütün yapmış olduğun, olduğunu fiili icraatlerinle zaman içerisinde her saniye yapmış olduklarınla Rabbine karşı şahit tutulmaktasın. Nihayet bir ömür içerisinde bütün yaptıklarının hesabını vermek üzere sonunda dünyada ölüm insana yakalayacak ve Allah'ın huzuruna gideceksin. İşte fiili icraatlerinle devamlı bir mücadele halindesin.